Ramazan Hakverdi konumuz İstanbul'dan katılıyor. Kayınvalidem Ayfer Domur iki buçuk sene önce kendisinin bakıma ve para ihtiyacı olduğu gerekçesiyle üç çocuğumun annesi yüz elli engelli eşim Zuhal Hakverdi'yi kendi yanına aldı. E, karım çocuklarını göremiyor, çocuklarını görmek istemiyor ailesinin baskısıyla ve biz üç çocuğumuzla mağduruz dedi. Ramazan'ın e, kayınvalide ve kayınpederi de haklarındaki iddiaları cevaplıyorlar. Zuhal e, şu anda telefon hattında, aslında esas kişimiz o. Zuhal merhaba.
Efendim?
Hoş geldin yayına, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Çok teşekkür ediyorum. Bak kocan Ramazan burada. Biz karımla ailesi yüzünden üç yıldır ayrıyız. Ben karımı seviyorum ve onu geri istiyorum dedi.
Ya ben istemiyorum.
Konuş, ne bekliyorsun hadi.
Yok, hepsi yalan, istemiyorum.
Zuhal niye böyle yapıyorsunuz?
Annesi yanında dolduruyor efendim.
Zuhal,
Alo, alo, alo.
dinliyoruz seni.
Öyle yalan söylüyor, öyle yalan söylüyor. Benim ailem size karışmıyor. Benim ailem size karışmıyor.
Devam et.
Ben kendimi böyle karar aldım.
Sen e, annenlerin
Ben ailemi istiyorum. Çünkü ben karışmam. Bu işler yalancı bu.
annenlerinin yanına niye gittin?
Ha?
Annenlerin yanına niye gittin?
Niye gidiyorum? Bu adam çalışmıyor.
Evet.
Bu adam çalışmıyor.
Dayak.
Çalışmıyorsam on iki yıl ne yedin evde? on iki sene ne yedin söylesene.
Yine ben Esra bak.
Üç tane öğrenci çocuk okutuyoruz ya.
Esra bak.
Yalan konuşma.
Esra bak.
Ramazan.
Dayak bak, dayak yiyor.
Dayak yiyorsun.
Hani dayak yiyor.
Niye savcılığa gitmedin peki?
Çalışmıyor, çalışmıyor. Üç, üç ay içinde bırak gidiyor. Çocuğuna bana bak, bırak gidiyor. Şurası evet çalışıyor, çalışıyor. Beni çay döktü.
Senin üzerine çay döktü.
Evet, çay döktü.
Yemin edebilir misin?
Beni her gün boşan diyor.
Evet.
Ya bu adam yalancı, ispat, yalancı.
Yalancı. E, engelli maaşını alıyor musun Zuhal?
Evet. O zaman ben ayrılmadan, ayrılmadan maaşı alıyordum.
Maaşı alıyordun. Şu an engelli maaşını alabiliyor musun?
Ha, ayrılmadan maaşı alıyordum. Bir de normalde para ekmeği alıyor.
Anlamadım bunu. Zuhal'in şimdi konuşma problemi de var.
Ya, yanda dolduruyor efendim o yüzden.
Zuhal, Zuhal'cığım.
Efendim, efendim.
Engelli maaşını her ay çeker mi? Çekiyor musun?
Ya şimdi çekmiyor.
Niye çekmiyorsun şu anda? O sana verilmiş bir maaş.
İptal etti, iptal etti.
Ne?
Sonra para almıyor.
Para almıyorsun.
Evet.
Çocuklarını özlüyor musun Zuhal?
Tabii özlüyor, çocuklar özlüyor. Çocuklar göstermiyor.
Kocan mı göstermiyor?
Çocuklar göstermiyor. Bir kez çocuklar bir kuruşun asmıyor.
Çocuklarını yanına almak ister misin?
Bekle, bekle.
Bak görüyor musun?
Alo.
Dolduruyor efendim.
Alo.
Kemal Bey niye
Bak elinde aldılar.
İyi günler.
aldınız telefonu?
Alo.
Baskı var, baskı var abla.
Kemal Bey
Alo. Bak bir dakika. Eve dansöz getirip oynarken, karısını satmaya kalkarken bunu bir sorsanıza ona. Siz de ona...
Yalan konuş.
Bir dakika, her şey, her şey bir şeye bağlıyorsunuz. Ben şimdi sizi mahkemeye vereceğim.
Sen kimsin konuşsana, adını ver.
Bakın ben sizi şimdi mahkemeye veriyorum. Sen karşı...
ne yapıyor? Siz kimsiniz önce?
O adam ne yaptığını biliyor musun sen?
Kim bu kim?
Kimin kim olduğunuzu açıklayın.
Kim ne yapsa o ki ben, ben, ben amcasıyım, tamam mı? Ki onun ne yaptığını biliyor musun sen onu?
Amcası.
O adam kızın üstüne suyu döktü, kaynar suyu. Eve getirdi, dansöz oynattı. Bunlar bir şey ediyorum, tamam mı?
Şimdi
Yalan konuşma.
Benim fikrimi almadan benim kızımı rahatsız ediyorsun diye ben şimdi seni
amca, aile iki kapattılar telefonu.
Küfür. Kendisi.
İki aile arasında husumet var. Telefon hattında amca olduğunu söyleyen biri vardı.
Çünkü konuşturmuyorlar efendim.
Diyor ki eve dansöz getirip kadınları oynatırdı. Karısını satardı. E, evin sorumluluğunu almazdı.
Evet.
Kızın üzerine çay döktü. Şimdi bu çay en başından beri var. Bu iddialar nedir sizinle ilgili?
Hepsi yalan efendim, öyle bir şey yok ya, öyle saçma iş mi olur? Madem gerçekten öyle bir şey varsa niye savcılığa gitmediler? Niye bir karakola gidip şikayette bulunmadılar? Öyle bir şey yok.
Şimdi sen diyorsun ki engelli maaşı için diyorsun e, karımı yarında tutuyorlar.
Aynen öyle.
Onlar da diyor ki biz engelli maaşını iptal ettirdik. Bizim bu paraya ihtiyacımız yok.
iki bin dört, on dört yılından sonra maaş bankından sonra zaten sorunlarımız başladı.
Ama bir de şunu söylüyorsunuz Ramazan Bey, ben mesela orada şaşırdım.
Aile büyük...
Eşimi istiyorum, karşı taraf işte engel oluyor, ortada da bir maaş var diyorsunuz ama aynı zamanda da size soru yönelttim. Eşinizi de gönderen sizsiniz. Kayınbiraderinizi arayıp
Yok kes, ben göndermedim kesinlikle.
az önce sordum.
E daha biraz önce dedi.
Ben ben Malatya'dayken kendisi
Hayır, bakın size ben aynen sordum. Siz kayınbiraderinizi aramışsınız. Ablanı ve eşyalarını al git diye bana telefon etti diye söylüyor. Size bu soruyu sordum, bu doğru mu diye. Siz kardeşini arayıp ablanızı al götür dediniz mi?
yok. Yok kesinlikle sadece
Malatya'dayken dedim diyorsunuz az önce.
Malatya'dayken ben kendisine hani meşal çektim. Doğrudur söyledim. Ama eşim hala evdeydi, gitmedi.
Ama yine de gelin alın kızınızı dedin.
Tamam, siz istemişsiniz gitmesini.
Do dedim.
Şimdi niye geri dön diyorsunuz? Ona anlam veremiyorum ben.
Ya hani aramızda bir şey yok efendim. Eşimle aramda olan
Niye git dediniz? Git demenizin nedeni neydi eşinize?
boşama mahkemesini açmıştı.
Ama yine beraberdiniz.
Hani ortada bir şey... Aynen. Ortada hiçbir şey yokken boşanma davasını açtılar.
Şimdi görümce telefon hattında, yok görümce değil pardon, baldız oluyor. Ee, Zuhal'in kız kardeşi Meral. Merhaba.
Merhabalar Esra Hanım.
Hoş geldiniz yayına. Kız kardeşinizin konuşma problemi var sanırım.
Hoş bulduk.
Kendini ifade etmekte de güçlük çekiyor. Ee,
Evet e, ve üzülüp ve sinirlenince e, gerçekten e, konuşmasında bir tutukluk oluyor.
Konuşturmuyorlar efendim.
Bu da orada oturan şahıs yüzünden oluyor.
şimdi en başından neler olduğunu siz anlatın. Yani şahit olduğunuz neler? Niçin üç yıldır?
Şahit, e, şahit olduklarım çok şey var fakat e, o şahıs kesinlikle araya girmeyecek. Girmediği sürece ben her şeyi anlatacağım size.
Tamam buyurun. Sizden de rica ediyorum. Bir müdahale etmeyin.
Aynen. Bunlar on iki yıllık evlilerdi. Bu on iki yıllık evlilerin için, evlilikleri süresi içerisinde kendisinin ne sözlü ne de e, fiziksel olarak şiddeti eksilmedi.
Hı hı.
O efendime söyleyeyim dayağı vardı, kulağının tozuna kaç sefer vurmuş bir insandır ve en sonki vukuatı da yüzüne çay atması.
Hı hı.
Biz zaten o şey olunca ben, babam ve ben gittik. Beni kendisi aramıştı. Dedi ki pazar sabahıydı. Ramazan dedi yüzüme çay attı. Biz o an yıkıldık. Ben yıkıldım yani. Babamı ara söyle dedim.
Hı hı.
Babamı ara bilsin dedim. O da hayır dedi, bilmesin dedi. Üç tane çocuk var ortada dedi. Zaten o üç çocuk yüzünden her şeye katlandı. Yokluğa da katlandı, şiddete de katlandı. Biz yalvardık, yakardık, kesinlikle gelmedi. O zaman nasıl inat edip gelmediyse şu anda inat edip kendisi kendi öz iradesiyle inat edip gitmiyor. Boşanma davasını da kendisi açtı. Ha, yanma konusuna gelince ben, babam, eşim gittik. Kendisi evde yoktu. Kayınpederi ve kaynanası evde hazır kıta bekliyorlardı. Çünkü babamın geleceğini biliyorlardı.
Hı hı.
Beyefendi evde yoktu. Gittim, Zuhal'in yüzünü, sağ tarafını hiç unutmuyorum, sağ kolunu sarılı bir şekilde gördüm sargı beziyle.
Hı hı.
O an dünyamız yıkıldı. Babam kayınpederine şunu söyledi. Benim kızım olmuyorsa, benim kızım eğer hanım olmuyorsa, çocuklarına bakamıyorsa bunu yapmak zorunda değildiniz. Söylerdiniz, gelip alırdım ben. Bak en basiti buydu. Bunlar yok işte oldu bir kere de söyledik.
Şu yanma konusunda bütün sağ yüzü, kolu, her tarafı yanmıştı.
Yüzüne çay atmış, evet yanmıştı. Ve pansumana da kaynıyla kayınpederi götürüyor tedaviye.
Hmm.
Düşürün yani. Kendisi yok ortada.
Neden sizi götürmediğini sorsanıza.
Şu anki nasıl kıvırıyorsa aynı şekilde oradan da kaçan bir insan.
Siz niye götürmediniz?
Sorun kendisini bırakmıyor.
Siz, siz niye götürmediniz?
Aramızda, aramızda mesafe var.
Siz evde olduğunuzu, sizin de kolunuz
Öyle bir şey yok abla.
Ama
yanmış.
Öyle bir şey yok
Kim
Avukat hanım,
kesinlikle.
götürdü?
Büyük bir yanık olmadığını, bir saniye.
avukat...
Siz dediniz ki çok büyük bir yanık değildi.
Aynen.
Bu yüzden doktora gitme gereği duymadık. Anneniz babanız...
Hayır, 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 gittiler.
Madem öyle bir şey varsa niye hastaneye götürmediniz?
Gittiler.
E tamam diyor ki anne, senin annem baban götürmüş
Niye bir rapor tutmadınız?
Sizin aileniz götürmüş.
Yok kesinlikle.
pansumana. Bir anlatsın hanımefendi.
Hayır, hayır, Yusuf amcayla Yasin kaynı götürdü.
Hı hı.
Hiç, herkes yalan söylüyor ama o şahıs orada hiç yalan söylemiyor. O çok dürüst bir insan.
Hı hı.
Değil mi? Çok dürüst.
E niye hastaneye kendin götürmedin peki?
Sorunsuz sorun ben götürdüm demiyorum.
Niye şikayetçi olmadın?
Bakın ben götürdüm demiyorum. Ramazan Efendi ben götürdüm demiyorum. Senin babanla senin
Sen mahkemeye gelip yalan ifade bile verdin yuva yıkmak için.
kalkıp bir de orada kalkıp bir de orada verdim.
Öyle bir insansın.
İfademi verdim. Hakime hanıma da dedim.
Üç tane çocuğa acımadın.
Ben ablama dedim ki, ben ablama dedim ki Zuhal dedim.
Yuva yıkmak için mahkemeye geldin, yalan ifade verdin, yalan ifade.
Zuhal dedim sen eğer şu an
Bekleyin.
Gelmedi mi mahkemeye?
gelirsen, sen şu an gelirsen ben seni götürürüm.
Bekleyin.
Eğer Zuhal benimle o an gelseydi, babamla o an gelseydi o yanığı için darp raporu alacaktı.
Niye almadınız?
Savcılığa da gidecektik. Zuhal gel dedi.
Niye almadınız?
Üç çocuğumu bırakmam dedi. Zuhal hayır dedi.
Öyle bir şey yok.
Üç çocuğumu bırakmam dedi.
Yalan konuşma.
Evet sen dürüstsün biz yalancıyız.
Öyle bir şey olsa iki dakika durmazsınız be.
Evet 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 evet. Sen dürüstsün biz yalancıyız.
Yalan konuşma.
Esra Hanım duyuyor musunuz beni?
Bu yanık olayı son son olay mı oldu? Bardağı taşıran e, damla mı oldu?
Hayır ona da ona da göz yumdu. Kendisi Malatya'ya gitmeye kalktı. Buradaki işler kurudu Esra Hanım. Burada hiçbir iş yok çünkü çalışamıyor. Her kapıya gittiğinde bir hafta bir ay çalışıyor.
Hı hı.
Ondan sonra çıkıyor.
Çalışmıyorsan ablan ne yedi on iki ay boyunca?
Öyle bir insan.
on iki yıl boyunca?
on iki ay boyunca neydi biliyor musun? Onu bunu dolandırarak yedim.
Çalışmıyorsan ben nasıl baktım ablana?
Öyle geçindirdim. Onu bunu dolandırarak geçindirdim.
Hı hı.
Kusura bakma. Sen insanlara
Ne yapıyor dolandırıcılık yani iddianız var söyle.
dolandır, dolandırıcı nasıl yapıyor biliyor musunuz?
Kanıtla, buyurun.
Gidiyor bir hafta çalışıyor, bir ay çalışıyor. Oradan sıkılıyor, çıkıyor.
Daha konuşmasını bilmiyorsun, konuşmasını.
Geliyor Zuhal'e diyor ki, Zuhal diyor ben diyor işler olmadı diyor. O nedenle diyor ben diyor e, para alamadım. Bakın şimdi ortada para yok. Tamam para yoksa Zuhal katlanıyor. Yoklukla moklukla katlanıyor. Efendim söyleyeyim birden para çıkıyor ortaya.
Hı hı.
Para çıkıyor. Zuhal diyor, bu para nereden geldi? Sen çalışmıyordun. Senin maaşını vermiyorlardı. E ben işte bir yerde gittim, bir hafta bir yerde çalıştım, aldım geldim. Bu kadar.
O dolandırıcılık olmuyor yani o kendi...
Buradan Malatyalı Malatya'ya gitmesinin sebebi de bir saniye, Malatya'ya gitmesinin sebebiyle e tabii ben sen beni biliyorsan ben de seni bilirim.
Yalan konuşuyor efendim ya. Ben Esenler'de, onlar Üsküdar'da. Nereden bilecek?
Kusura bakma.
Şunu ben merak ediyorum.
O kadar
Bakın Meral Hanım, kardeşinizin bir işitme kaybı
Alo, alo.
Meral dinle, soruyu dinleyin.
olduğunu iddia ediyorsunuz. Bu işitme kaybı kardeşinize uygulanan şiddetler dolayısıyla mı gerçekleşti yoksa evlenmeden önce de var mıydı?
Hayır, hayır, onunla iddia etmiyorum. Hayır, öyle iddia etmiyorum. Bakın evlenmeden önce hafif bir işitme kaybı vardı ama kendisi beni iki sefer aradığında dayak yediği zaman dedim ki nerene vuruyor Zuhal dedim. Kulağımın tozuna dedi. Dedim ki Zuhal dikkat et.
yalan konuşma. Burada rapor var elimizde, rapor.
Dikkat et dedim.
Raporda tarihi de var.
Senin zaten raporların bitmiyor. Senin ablama attığın mesajda şu yazıyordu. Benim çocukların adından yazıyorsun. Bunu iyi biliyoruz. Anne babamın adliyede, karakolda arkadaşları var. Senin için her şeyi yapabilir. Sen her şeyi yapabilen bir insansın. Kusura bakma.
Sen de yuva yıkmak için elinden gelen yapan bir insansın.
Kusura bakma. Kusura bakma.
Terbiyesiz bir insansın.
Ve engelli maaşına gelince Esra Hanım duyuyor musunuz beni?
Üç tane çocuğa acımayıp mahkemeye gelip yalan beyanda bulundun.
Alo.
Yalan, yalan.
Esra Hanım.
Sen niye mahkemeye geldin ha?
Hiç de bile yalan beyan değil.
Niye? Bir
Hayır, hayır,
Yuva yıkmak için geldin.
saniye Meral Hanım mahkemede ne dedi?
hayır, hayır, hayır.
Meral bir dakika. Ne dedi mahkemede?
Mahkeme e, sadece o değil.
Sebat Şişman diye bir
Yani şu anda yaptığı açıklamaları mı yaptı mahkemede de?
yok, sadece gelip işte e, eniştemin işte bir sürü borcu var. Ablama bakamaz.
Tamam, yani yayında söyledi işte şiddet uygular, çay döker, sorumsuzdur, çalışmaz, bunları söyledi. Yani şu an söylediğinden bir farkı yok.
Aynen onu söyledi.
Ve siz bu konuda
Yok.
Evet.
şikayetçi olmuşsunuz.
Oldu.
Yalancı tanıklık yapıyor, iftira atıyor bana diye.
Aynen doğrudur.
Bundan da Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı kovuşturmaya yer olmadığına karar vermiş.
Kavuştu.
Doğrudur.
Meral, son cümlelerini alacağım. Söylemek istediğin ne varsa lütfen söyle.
Son cümlelerim, engelli maaşına gelmek istiyorum. Engelli maaşını bu kız evlendiği zaman hiçbir engelli sorunu yoktu. Ama bu adam işsiz kaldığı için nasıl ettiyse, nasıl yaptıysa engelli maaşını bağlatmış. Maaşını yiyor. Ev, babamın evine gelince, babamın evine iki bin on sekiz yılında geldi.
Şimdi kocasının Ramazan kız kardeşine gidip özellikle bir gelir kaynağı olsun diye emekli maaşı aldırdığını iddia ediyorsun.
Sömestr tatilinde geldi. Aynen ediyorum. Yalan da değil. Arkasındayım.
Hı hı.
Niye maaş bağladıktan sonra sürekli aramaya başladınız?
Yani o, o şahıs, o şahıs, o şahıs öyle değil.
Daha önce niye hiç aramadınız?
Şimdi
A
Hiç de bile.
bakın Meral Hanım, size şunu söylemek istiyorum.
ablan ayağında ameliyat oldu.
Öyle engelli raporu almak herkesin istediğine, talebe bağlı bir şey değil.
Hakkı değil.
Ortada ama bir engel var hanımefendinin.
Ha, engel var ve bu Bakır, Bakırköy e, Sağlık Kurulu heyet raporu olarak düzenlenmiş. Yani kişinin talebi ben bugün rapor istiyorum, eşime gideyim alayım gibi böyle bir taleple olmaz.
Aynen, evet. Evet, ben de bir şey demiyorum.
Yalan konuşuyor çünkü, yalan yalan.
Ve boşanma davasında, bakınız, boşanma davasında bunu tekrar istiyor.
Hı hı.
Babamı vesayet olarak gösteriyor, vasis olarak gösteriyor. Kendisi ikta, kendi vasisliğinden düşürüyor. Babamı vasis olarak gösteriyor ve mahkeme Bakırköy'den tekrar belgeler istiyor.
Mahkeme niye kaybettiniz? Mahkeme niye kaybettiniz?
Biz de gittik ve doktorların muayenesinden doktorların muayenesinden geçti.
Üç tane yalancı ifade getirdiler ya.
Şu an savcılıkta bekliyoruz. Bu aradaki virüs davası girdiği için mahkemeler durmuş durumda.
Durdu. Şimdi ben Meral sana şunu da sormak istiyorum.
Fakat oradaki doktorun, oradaki doktorun şunu demesi istiyorum.
Kız kardeşin Zuhal çocuklarını görebiliyor mu?
Esra Hanım.
Görmek istiyor mu? Bu konuda önünde bir engel var mı? Yani Ramazan müdahale ediyor mu?
Önüm, önündeki, evet, evet, önündeki engel Ramazan. Çünkü telefonları, telefonla çocuklarını arasa kendisi açıyor. Çünkü bütün hatlar kendisinin elinde. Mesela aradığını biliyor, ediyor, kendisi açıyor,
Elinde ses kaydı var.
Görüş gününde gidebilirsiniz ama hiç müracaat ettiniz mi?
kendisi konuşuyor.
Üç yılda da yani eşim bana göstermiyor çocukları, avukatı var kardeşinizin, siz varsınız, icraya giderdiniz, bu çocukları görebilirdiniz.
Yok, istemiyorum.
Avukat hanım üç yıl değil ki. iki bin on sekizin, iki bin on sekizin sömestr tatilinden sonra oldu bu olay.
Tamam, iki bin on sekizden beri yani.
Yani yine arada uzun bir zaman var. Şimdi Meral telefon hattından ayrılma çünkü Ramazan'ın kız kardeşi de yayına bağlanmak istemiş.
Tamam, evet.
Ee, Sonay merhaba.
Merhaba.
Hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk.
Şimdi e, Zuhal'in kız kardeşi Meral, onun açıklamalarını dinledin. Abinin söyledikleri var. E, sen ne anlatacaksın onların evliliğiyle ilgili? Gerçekten Zuhal'i kayın, yani annesi ve babası engelli maaşı için mi yanında tutuyor? Evliliklerini yıkmaya çalışıyorlar.
Ya sadece e, öyle bir şey yok.
Ee, sadece onunla bağlı bir şey yok yani. Ee, çok önceden ben de abimle bu olayların hep şahit oldum. Evliyim ama hep gidip geliyordum. Ee, gidip gelmemde de hatta ayağı kırıldığında da hep ben yanında oldum. Doğum yaptığında da hep ben yanında oldum.
Sonay, hoparlörün açık mı?
Yok, açık değil, televizyonun odada da değilim. Çok ses var ve konuşamıyorum.
Heh, tamam. Tamam. Şimdi tekrarlayın lütfen.
Hmm. Ee, ayağı kırıldığında da hep ben baktım. Doğum yapın, yaptığında da hep ben baktım. Hiçbir zaman ailesi hiçbir konuda yanında olmadı yengemin.
Hı hı.
Ee, aralarında da abimle hiçbir sorunları olmadı bu zamana kadar. Ailesinden hep kaynaklı oldu. Ee, hatta abim e, ziyaretlerine gittiğinde de hep beni de götürürdü.
Hı hı.
Her gitmemizde de yengem aileme alışveriş yapacaksın, paran olsun olmasın aileme alışveriş yapacaksın hep diyordu.
Hı hı.
Yani nereden başlayacağımı da bilemiyorum. O kadar çok şey var ki yani.
Şimdi karşı taraf, yani Zuhal'in ailesi, yengenin ailesi diyor ki e, Ramazan çalışmayan, sorumsuz, işsiz, güçsüz bir adamdır.
Öyle biri, kesinlikle öyle biri değil. Abim çocukları için, karısı için gerçekten elinden ne geliyorsa onu yapıyor. Yani kazandığını, çalıştığında hep onun eline veriyordu. Ben şahit oluyordum çünkü bunlara.
Şu an çalışıyor mu kardeşiniz?
Abim mi?
Evet.
Evet, çalışıyor şu an. Ama virüsten dolayı şu an çalışamıyor. Şu an ev.
Düzenli, yani bu on iki yıllık süre içerisinde düzenli bir işi var mıdır?
Ya düzenli bir işi vardı. İş olmadığı zamanlar zaten bırakıyordu, hemen başka bir işe giriyordu. O da ondan kaynaklanan bir şey değildi yani. İş yeriyle alakalı olan bir şeydi o.
Yani hep işten mi çıkmak zorunda ya da çıkartılmak mı zorunda kalıyordu?
Evet, çıkar, evet yani tekstili ben e, tekstilde ben de çalıştım daha önce. Yani tekstilde çalışırken iş olmuyordu.
Hı hı.
Olmadığı için onun elinden gelen bir şey değildi. Yani çıkartılınca o da başka iş bakıyordu. Ama çocukları için yani yapıyordu her şeyi.
Peki.
Karısı için, çocukları için.
Teşekkür ediyorum yayına bağlandığın için. Bu konuya yarın kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hem Ramazan'la hem Zuhal ve Zuhal'in ailesiyle ilgili de ihbarlar geliyor sevgili seyirciler. Onların hepsi değerlendirilecek. Ramazan mı doğruyu söylüyor yoksa gerçekten de Zuhal'in ailesi engelli maaşı için kızlarını yanında mı tutuyorlar? Her iki ailenin birbirleriyle ilgili iddiaları var. Buyurun Ramazan. Buradan.